Evet, e, bugün e, ilimiz merkeze bağlı Yapılcan köyündeyiz. E, Bakan projesini bizim yaptığımız, KOP'a verdiğimiz, sunduğumuz ve sonucunda kurduğumuz mantarhanelerimizdeyiz, mantar seralardayız. Bu sene yaklaşık beş tane kurduk. Daha önceki senelerde de kurduklarımızla birlikte onu geçti. Burada biz amacımız çiftçilerimize alternatif bir gelir kaynağı oluşturmak, çiftçilerimizi doğduğu yerde doyurmak. Şu anda bu mantarhaneler yüz metrekare şeklinde. Bütün malzemeleri, bütün e, mantarhanenin bütün çadırıyla birlikte yüzde yetmiş olarak verildi. yüzde otuzu çiftçi katkısı, öz sermayesi. Burada gördüğünüz gibi üretim yapılıyor. Çiftçilerimiz bu üretim sonucunda yılda yaklaşık yetmiş seksen bin lira kar elde ediyorlar ve aynı zamanda pazarlamada da sıkıntı yok. Biz çiftçilerimize yirmi dört saat destek sunuyoruz. Hem teknik destek. Yani bunu kurduktan sonra mantarhaneyi takip ediyoruz. Üretimleri var mı? Bir hastalık var mı? Pazarlamada sıkıntı çekiyorlar mı? Amacımız bu projeleri arttırarak ilimizde de mantarcılığın gelişmesi ve mantarcılıkta Aksaray'ı marka bir şehir yapmak istiyoruz. Amacımız da bu. İnşallah bakanlığımızın talimatları, valimizin talimatlarıyla bu projelerimizi geliştireceğiz inşallah. Hem e, KOPA hem ulusal bir ajanslar hem bakanlığımıza yapacağımız projelerle bu sayıyı arttırıp Aksaray'ımızdaki çiftçilerimize destek vermek istiyoruz. Onların hem kendi ekonomilerine hem ilimizin hem de ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Ben Aksaray çiftçilerimize böyle bir üretim yaptıkları için teşekkür ediyorum. Üreten Aksaray, gelişen Türkiye diyorum.
Adım Ersin Öztop. Uzun yıllardır mantar yetiştiriyorum. iki üç sene, üç sene falan oldu.
Bu projeyi KOP dairesinden aldık devlet desteğiyle. Memnunuz şu an. Ee, üretimimiz çok iyi. Satışlarımızda sıkıntı yok. Herhangi bir şeyde e, mantar üretiminde herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, biz bu işi burada ilerletmeye başladık. Yapılcan köyünde bir başka arkadaşım daha yapmaya başladı. Devletten biraz daha fazla destek bekliyoruz. Kooperatifleşme gibi bir durumumuz var.